Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği çerçevede il düzeyinde aralıksız çalışmalarına devam eden Kırşehir İl Sağlık Müdürlüğü'nce yeni tip koronavirüs ile mücadelede sağlık çalışanları ve sosyal izolasyon nedeniyle evinde kalan vatandaşların bu süreçteki kaygı ve streslerini en aza indirebilmek için psikososyal destek hattı kuruldu. Psikososyal destek hattı günlük yaşam rutinlerinin değişmesi, pandemi sürecine dair belirsizlik, kişinin hayatı üzerindeki kontrol hissinin azalması, sosyal mesafelendirme ya da karantinanın yarattığı yalnızlık hissi, geleceğe yönelik umutsuzluk, korku, endişe, çaresizlik, sevdiklerini hastalık bulaştırmaya dair ve sevdiklerinin sağlığı konusunda yoğun kaygı, eski alışkanlıklarına özlem, konsantre olamama, hatırlamakta güçlük, karar verememe, yalnızca olumsuz düşüncelere odaklanma, sorumlulukların ertelenmesi ya da önemsenmemesi gibi endişeleri yaşayanlara psikolojik ve sosyal destek hizmeti veriliyor. Hafta içi her gün 9 ila 17 saatler arasında hizmet veriliyor. Olağanüstü günlerin yaşandığı bu dönemde gerek vatandaş gerekse sağlıkçıların normal yaşamlarına sağlıklı bir şekilde devam edebilmeleri için psikososyal desteğe ihtiyaç duyulmaktadır. Kurulan hatlarda çocuk gelişimci, psikolog ve sosyal çalışmalar görüşme yapmaktadır. Vatandaş ve sağlık personeli için ayrı ayrı kurulan destek hatlarında bir ayda 346 kişiye hizmet verilmiştir. Bu çerçevede ağırlıklı olarak uzmanlara şu soru yöneltildi. Süreç içerisinde ruh haline yansıyan olumsuzluklar nasıl düzenleyebiliriz? Yakın temas ve aileye hastalığı bulaştırma konusunda yaşanılan kaygıları nasıl minimuma indirebiliriz? Covid-19 muyum şüphesine yaşadığım anksiyetik sorunlarını nasıl kurtulabilirim? Salgın nedeniyle yaşadığımız stresi nasıl yönetebiliriz? Stresle baş etmek için aşırı sigara kullanımı azaltmayı nasıl sağlayabiliriz? Daha önce kaygım vardı, şimdi daha da arttı, ne yapabilirim? Ev içerisinde çocuklarımı nasıl yöneltebilirim? Aile ilgili konularda ise ev içerisinde çocuklarımı nasıl yönetebilirim sorusu ilk sırada yer aldı. Bu soruyla birlikte yaşadığımız yaşlıları nasıl telkin edebiliriz? Bu süreçte aile fertleri ev içerisinde nasıl vakit geçirebilir? Aile içerisindeki iletişim sorunları nasıl çözülebilir? Çocuklara bu durum anlatılmalı mı, nasıl anlatılmalıdır soruları takip etti. Sunulan bu hizmetten yararlanmak isteyen vatandaşların 0386 213 45 52, 125, 126, 127, sağlık personellerinin ise 0386 213 45 15, 2028, 2048, 1215 numaralarından aramaları yapmaları gereklidir.